Bankanın parası nasıl yönetiliyorsa, insanlar da büyük para küçük para da yoksa, insanlar da herkes e, kaliteli bir şekilde, doğru bir şekilde yatırım yapabilmeliyle yola çıktı.
He.
Ee, ve aslında biz bu Türkiye'nin fon pazarı Foneria'yı kurduğumuzda bir tane moto vardı aklımızda. Yani bu bunu sağlamamız lazım. O da herkes için doğru yatırım. Bütün e, gayemiz bu. E, şey ayrımı yapmaksızın, yani e, büyük para küçük para o bu şu ayrımı yapmaksızın bütün kullanıcılara aynı kalitede doğru yatırıma erişmelerini sağlayacak bir sistem.
Doğru. Yani çok parası varla az parası aynı hizmet alıyor.
Aynı hizmeti alıyor. Zaten amaç da o. Yani herkes için doğru yatırım diyoruz buna. Doğru yatırım ne sorusunun cevabı da aslında çok basit. Ee, size uyan yatırım ve bir portföy disipliniyle yönetilen yatırım doğru yatırımdır. Bu basitlikte bir kurgumuz var.